Arkadaşlar merhaba, ben Sercan Karabağ. Bugün sizlere Xiaomi'nin ikisi bir arada, yani hem süpüren hem de mop yapan süpürgesini tanıtacağım. Kutu daha bugün elime ulaştı. Şimdi sizle beraber bunu açacağım. Bir içinde neler varmış bakacağım. Ondan sonra da bir kurulum ve nasıl temizlik yapıyor onu göstereceğim. Bana bu cihazı gönderen 7 Kardeşler Cihazem Denizli Mi Store'da çok teşekkür ederim. Bir bakalım şimdi cihazın içinde neler var. Böyle ters yapmışız. Bayağı büyük bir kutu. Burada bu mop parçası. Aynen. Bu paspas yapmak, yani yerleri silmek için kullanılan parça. Bunu kenara koyuyorum şöyle. Devam edelim. Burada kullanma kılavuzu, garanti belgeleri var. Bunları hiç şöyle çıkarmayacağım. Bunu da şöyle koyalım. Ve baba burada. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi bayağı büyük süpürge. Şöyle kutuyu bir kenara çekelim. Süpürgeyi önümüze alalım. Kocaman masa var ama her yeri işgal etti. Cihaz büyük olunca. Burada şöyle başka bakalım kutuda neler var, ona bakacağım. Şurada bir fırçalarımız var. Şöyle gördüğünüz gibi tel fırçalar. Bunu da alalım. Ve bu da yanılmıyorsam eğer şarj istasyonu. Aynen, şarj istasyonu. Bakın. Süpürgenin şarjı bittiğinde dönüp şarj oldu. Şarj istasyonu da işte bu. Bunu da hepsini size detaylı çalışmasını falan hepsini göstereceğim. Şurada ne varmış? Tahminimden kablolar olması lazım diye düşünüyorum. Tabii açabilirsem. Bayağı sağlam yapmışlar. Buradan açılıyormuş. Burada da şöyle açacağım. Bu da şarj istasyonunun galiba elektrik kablosu. Aynen. Avrupa tipi fişten geliyor. Gördüğünüz gibi. Kablo da bu arkadaşlar. Zaten bu bildiğimiz eski tip hani teypler falan olur ya. Onların kablosu gibi ya. Aynen. Bunlarla rahat. Şimdi ben burayı bir temizleyeyim. Cihazı çıkaracağım. Hem de telefondan, mobil uygulamadan bir kurulumunu deneyeceğiz sizlere. Burayı bir toplayıp geliyorum buraya. Masayı bir topladık şimdi. Ben şurada ekstradan mopun içine çıkanı da göstereyim size. Burada bir temizleme fırçası var. Şöyle bakın, yansır zaten gölgesi. Paketten çıkarmayacağım bunu. Öncelikle moptan başlayayım. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi bakın bu silme yüzeyi. Burada arka tarafında şurada bakın su doldurma yeri var. Buradan su dolduruyorsunuz içine.
Şu kağıtları falan çıkaracaksınız tabii. Ondan sonra şimdi size bunun takımını da göstereyim. Ondan sonra cihaz açılımını komple göstereceğim. Bakın çok basit. Cihazın arka tarafından mopu şu şekilde. Yani bakın silecek yüzeyi aşağı bakacak şekilde. Arkadan getiriyorsunuz. Bitti. Bakın. Tam şuralara giriyor. Bakın burada klipsler de var. Şöyle bakın klipsler de var. Klipsleri söküyorsunuz. Direkt çıkıyor. Arkadan yanaşıyorsunuz cihazın. Şöyle size rahat göstermeye çalışıyorum. Sesi duyduğunuz zaman tamamdır. Oturmuştur. Bunu da hallettik şimdi. Şöyle bakalım. Şimdi ben cihazı bir kurmayı deneyeceğim. Şarjı var mı bilmiyorum. Sizle beraber açtım kutuyu. Bir yandan telefonumda şöyle ekran kaydı yapacağım size uygulamada görün diye. Buradan App Store ya da Google Play Store'dan Mi Home uygulaması indireceksiniz arkadaşlar. Şöyle. Şurada bakın. Şöyle iki tane tuşu var. Bakın burada ev tuşu ve başlatma tuşu. Şöyle göstereyim size. Önce çalıştıra basacağım. Şu an çalıştı.
Turning on.
Şimdi bir uygulamadan girişimizi yapalım. Ana sayfaya geldik. Burada şimdi cihaz ekle bakın. Cihaz ekle kısmına girdikten sonra en aşağıda ev aletleri kısmına geldiğinizde galiba olması lazım. Burada bakın Xiaomi C1 bu olması lazım diye biliyorum. Aynı anda şey yapması için, bulması için de iki tuşa birden basacaksınız.
Waiting for the network setup.
Sesi duydunuz.
Şimdi buradan cihazın kendi Wi-Fi'si çıkıyor. Buna diyor bağlanın. Ondan sonra da uygulamaya tekrar geri dönüş yapın diyor.
The phone and I are connected. Please return to the app to wait for the setup to complete.
Gördüğünüz gibi cihaz İngilizce konuştuğu için şu an connect diyor, bağlandım diyor. Şu anda cihazda birbirine bilgiler aktarıyor. Onun da olmasını bekliyorum.
Network connected successfully.
İnternette bağlandı diyor. Bu arada bazı ben teknik özelliklerini de söyleyeyim size. Şimdi bu cihazın şarj süresi 4 saat. 4 saatte tam şarja ulaşabiliyor. Tam şarja ulaştığında 2 saat yani 120 dakika süpürebilme ve mop yapma özelliği var. Ayrıca 0.6 litre toz filtresi var. Ben birazdan size göstereceğim onun içindeki fırçaları falan da göstereceğim. Hem silme hem süpürme zaten. İsterseniz ikisini aynı anda yapabilirsiniz. İsterseniz sadece süpürme yapabilirsiniz. Hani bu sizin uygulamada kendiniz belirtiyorsunuz bunu. Ona göre zaten cihaz başlıyor. Birazdan hepsini detaylı olarak göstereceğim ben size. Tamamdır. Cihaz bağlandı. Şu anda mesela hangi odada diyor. Ben bunu salon diye. Salonda kullanacağım çünkü salon diye seçeceğim. Adını ne koyalım? Süpürge koyalım. Süpürge diyeceğim sadece. Kabul et dedik. Evinizi düzenleyin. Yani diyor ki size cihazın takılabileceği çok fazla şeyler koymayın diyor. Aynı şekilde bakın şarj istasyonu da burada yanlarında yarım metre, yarım metre, önde 1,5 metre açık olacak şekilde şarj standını yerleştirmesini de söylüyor. Ve iç mekanın karanlık değil aydınlık olması. Çünkü bu sensörlerin şurada sensörü de ben size hemen göstereceğim. Bakın bunda diğer modeller gibi değil. Bakın burada kamera gibi bir göz sensörü var. Buradan görüyor. Ayrıca da şurada bakın 4 tane görürsünüz. Bunlarda yükseklik alçaklık sensörü. Bu cihaz 1,5 santime kadar tırmanabiliyor arkadaşlar. Yani halılara bu şekilde çıkabiliyor ama yüksek eşiklerde duruyor zaten sensörler sayesinde. Halılarınız 1,5 santimetre üstündeyse biraz cihaz zorlanabiliyor. Ama o civardaysa sıkıntı yok. Bütün koltuklarınızın altına hepsine falan çok rahat girebiliyor zaten. Diğer modellerine göre bu cihaz biraz daha kısa. Kısa olduğu için de artık hareket alanı ve girebileceği yer alanı da daha fazla artıyor. Mesela şu anda bir bu cihaza uygulama güncelleme gelmiş. Onu da yapalım. Ama robot şarjda değilken güncellemiyor diyor. Hemen hızlıca şöyle bir takalım. Şöyle Tamam dedik. Şimdi süpürgeyi burada görüyorsunuz. Geçerli sürüm. Tamam, güncelle diyoruz. Temizlik robotu şarjda değilken güncellemez. Tamam. Şimdi biz onu
Returning to the dock to charge.
şarj istasyonuna gönderelim hadi. Gördüğünüz gibi bakın. Şarj istasyonu kendisi bulacak. Şu anda belki açı göstermiyordur. Şu an istasyonda oturdu.
Charging.
Charging diyor. Şarja başladı. Ben şimdi bunu
I'm updating. It will take me about 5 minutes. Do not turn me off, nor start a cleaning task.
arkadaşlar bu şarj olsun. Ben de güncelleştirmesini yapayım. Ondan sonra tekrar videoya devam edeceğiz. Şimdi yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Onu da yaptık. Şu anda şarj ediliyor diyor. Şimdi burada bakın temizlik modu var, görüyorsunuz. Sessiz, standart, güçlü, turbo. Hani bunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bakın burada 4 farklı modu var. Ben bunu şimdi standart alacağım. Su düzeyini de ayarlayabiliyorsunuz. Mopun içindeki o su haznesi göstermiştim ya size. Bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Planlanmış temizlik diyor. Onu da göstereyim size. Program ekleyebiliyorsunuz. Mesela dışarıdasınız, iştesiniz. 5'te mesela işten çıkıyorsunuz. Misafiriniz gelecek. Saat 4.30'da başla diyorsunuz. Buraya artı diyorsunuz. Buradan saatinizi ayarlıyorsunuz. Temizlik modunuzu seçiyorsunuz. Aynı şekilde. O saat 4.30'da başlıyor. Siz yani kendi işi bitene kadar temizliğini yapıyor. Ondan sonra da geri dönüyor. Hani böyle bir güzel özelliği var. Onun haricinde şöyle bakalım.
I'm starting the cleanup.
Mesela size sadece bir göstermelik cihazı yerinden çıkardım. Duraklat dedim.
Cleanup paused.
Durdurdum. Bir de şimdi bunun hemen bir kumandası vardı. Onu da bulayım size, onu da göstereceğim. Uzaktan kumanda. Bakın burada kendiniz bakın. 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 Şöyle doğru. Buradan kendiniz hani kendiniz de kumanda ederek çalıştırabiliyorsunuz. Şu an standartta hani sesi diğer süpürgeler tabii çok daha az sesli. Hani mesela evde çocuğunuz falan varsa onu rahatsız etmeyecek bir seste. Gördüğünüz gibi bakın kumanda modu da bu arkadaşlar. Şöyle gösterebildiğim kadar size ayar gösterdim. Şöyle sessiz modunu da bir merak ettim. Onu da bir göstereceğim.
I'm starting the cleanup.
Dur dur diyelim.
Cleanup paused.
Sessiz modda nasıl çalışıyormuş ona da bakalım. Bu da sessiz modu.
Cleanup paused.
Az önce ufak bir kaza oldu arkadaşlar. <laughs> Tam tripodu ben masanın önüne dayamıştım. Direkt cihaz ona doğru gitti. Şu anda ayarladım. Standına geri döndürelim. Ben şimdi evde salona kuracağım bunu. Size hızlandırılmış bir şekilde izleteceğim. Evin bakalım salonu nasıl süpürüyor diye. Ben şimdi bunu standına, yuvasına geri göndereyim.
Returning to the dock to charge.
Şarj istasyonuna geri dönüyorum diyor.
I'm repositioning. Please stay clear.
Bakın şöyle şarj istasyonu.
Repositioned successfully. I'll return to the dock to charge.
O şimdi biraz arayacak, şarj istasyonunu arayarak buluyor. Bu mop parçası, bunu çıkardım. Sadece şu an süpürge yaptığım için parça boşuna gitme, kullanılmasın diye. Şu an şarj istasyonunu arıyor. Gördüğünüz gibi.
Charging.
Şarj oluyor standında. Ben şimdi bunu salona alacağım. Bir salonda temizlik yapacağım. Siz de bunu görün. Ondan sonra tekrar videomuza devam edeceğiz. Şimdi evin salonundayım. Benim salonum şu anda 20 metrekare. Ben bir iki defa, yani bir defa daha doğrusu bir defa çalıştırdım. Bir odayı gezdi, biraz daha tanıdı. Şimdi tekrardan sizinle beraber temizliği nasıl yapıyormuş bunu da göstereceğim. Burada bakın, uygulamadan süpürge kısmına giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan temizliği modunu seçeceğim. Su düzeyini orta dedim. Turbodan güçlüye aldım. Biraz standart olsun. Temizliği başladık.
I'm starting the cleanup.
Gördüğünüz gibi temizliğe başladık. Evet, yuvadan çıktı. Şarj istasyonunu ben şu köşeye koymuştum. Bakın sensörleri var, görüyorsunuz. Yavaş yavaş kendisi tarayarak başlıyor. Ben size şöyle kısa kısa göstereceğim arkadaşlar. Bu temizlik kısmının çoğu hızlandırarak geçecek. Gene arada dipnotlar olduğunda ben size bunları söyleyeceğim. Bakın çok simetrik başladı. Odanın en köşesinden aynı şekilde S çizerek hiç rotasını kaybetmeden bakın bitiriyor. Biraz gidip tekrardan oradan geri dönüp aynı şekilde orayı, yani o rotadan komple temizliği yapmadan bakın halıyı görüyorsunuz, çok rahat çıktı. Şu anda tabii üzerinde mop da takılı. Ben şu an paspas özelliğini de açtım. Aynı şekilde hem paspas hem silme yapıyor, yani süpürme yapıyor. Bakalım toz torbasını ne kadar dolduracağız. Ortalama 2 gün önce bu ev temizlenmişti. Görelim.
Arkadaşlar özellikle ortaya sehpa koydum. Burada sehpada algıladığında neler yaptığını da görün diye. Mesela benim kanepemin altında şu anda kanepenin destekleyici kolları var. Bunu görüyor. Ve hemen rotasını değiştirip onun yanından geçip devam ediyor süpürmeye. Şu anda bakın şuradan da odayı görüyorsunuz, bakın haritasını çıkarmaya başladı. Şu yeşil olan yer şarj istasyonu. Bu mavi kısımlarda temizlediği yerler. Şu anda temizlediği alanları gösteriyor. 7 metrekarelik temizleme yapmış. %90 şarjı var. Bakalım devam edeceğiz şimdi. Arkadaşlar size şurada şimdi ekstradan da bir göstermek istediğim şey var. Burada sanal duvar özelliği var. Bakın burada şöyle göstereyim size. Harita yönetimine girdiğiniz zaman şu köşede sanal duvarlar var. Bunu girdiğiniz zaman mesela evinizde benim dediğim gibi mesela bu sehpanın olduğu yer var. O sehpanın olduğu yere gitmesin bir daha. Hani cihaz sürekli orada hani dolanıp durmasın. Tekrar taramasın orayı diyorsanız oraya bir sanal duvar oluşturuyorsunuz. Bir daha cihaz oraya gitmiyor. Yani cihaz orayı duvar algılıyor. Ondan sonrasının devamını hani gitmiyor orada. Bu şekilde de hani cihazınızı yönlendirip istemediğiniz, girmesini istemediğiniz yerleriniz varsa bu komutları vererek cihazınıza daha hızlı bir temizlik yapmasını sağlayabilirsiniz.
Şu anda neredeyse arkadaşlar aslında şöyle göstereyim size, bitirmek üzere. Yani neredeyse bitirdi. Ama cihaz şu anda giremediği köşeleri illa <laughs> tekrardan bakacak, yani kontrol edecek. Dip köşe çünkü hani yapma özelliği olduğu için şu anda şu mesela haritada gördüğünüz köşe kısımları komple tarayıp oraları bitirmeye çalışıyor.
Returning to the dock to charge.
Evet. Arkadaşlar şu anda süpürge temizliği tamamladım dedi. Şarj istasyonuma geri dönüyorum dedi. Hemen şimdi onu da göstereceğim size. Arkadaşlar süpürme işlemi tamamlanmıştı. Paspaslama işlemi de aynı şekilde. Bakın buradan şu kapağı kaldırdığınız anda toz filtresine ulaşabiliyorsunuz. Burada bir kağıt varmış. Bunu alayım. Şöyle klipsten basıp çektiğinizde bakın. Şu zaten filtresi kendine ait. Gördüğünüz. Şu anda bakın gayet, yani 2 gün önce temizlenmiş bir ev için gördüğünüz gibi bayağı bir toz kir çıktı. Filtremiz bu şekilde. Sadece zaten şu içindeki bu gördüğünüz filtre değişiyor. Onun haricinde kullanmaya devam edebilirsiniz. Evet. Makine gayet iyi temizliyor. Bir de bir mop suyuna bakacağım ne durumda diye. Suyumuz çok kirlenmemiş. Mop ıslak gördüğünüz gibi bakın. Şöyle göstereyim. Temizlik yapmış yani belli. Hani nemli. Su çok kirli değil. Demek ki o kadar daha batırmamışız. Ama gene de şöyle ben size hani gözlemlerimden bahsedeyim. Arkadaşlar paspaslama kısmında yerler hani bizim kendi paspasımız kadar çok nemli değildi. Hani aşırı sulu yapmıyor. Bunu öncelikle bir söyleyebilirim size. Çok aşırı sulu olmuyor. Çok böyle hissedecek nemlikte. Yani biraz kuru. Hani mesela zaten bunu su düzeyini kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Programda görmüştünüz. Ben orta yapmıştım. Belki bunu yüksek yaparsanız yerleri daha nemli yapabilir. Hani biraz daha ıslak paspas tarzında yapabilir. Arkadaşlar son bunları dipnot olarak size söylemek istiyorum. Şöyle bakın ekranı. Şarjımız %100'dü. Yaklaşık 20 metrekarelik bir odada %22 şarj kullanarak hem süpürme hem paspaslama işini tamamladı. Aynı şeyde bakın burada odalar oda ayırmanız lazım. Mesela ben şu anda bunu salon. Normalde temizliği yaparken muhakkak arkadaşlar odanızın kapısını kapatın. Yoksa cihaz devam ediyor. Yani mesela koridora bağlanıyor ya odanız. Koridordan devam edip gider. O yüzden muhakkak ki odanızın kapısını kapatıp öyle temizlik yapın.
Oda oda zaten bunu ayırdığınızda kendisi akıllı harita yöntemiyle, şu anda daha bunu yapmıyor. Bir 3-5 yani bir 2-3 defa bir en azından bir odayı komple bir süpürüp paspaslaması lazım. Ondan sonra tamamıyla odayı hakim hale geliyor. Ondan sonra mesela salonu süpür dediğinizde, salona koyduğunuzda cihazı otomatik olarak süpürüyor. Oturma odası, yatak odası, mutfak, bu şekilde bunları ayırmanız gerekiyor. Yani buradan cihaza başla, bütün evi temizle derseniz kapıyı açık bıraktınız mı gördüğü açık gördüğü her yere gider temizler. Ama şarjı yani bunu yetmeyebilir. O yüzden oda oda ayırıp cihazın da bu haritayı daha iyi tanımlayaraktan temizlik yapması sizin için bir artı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evimizde bir güzel süpürdük. Paspasladık. Aynı şekilde siz de iki performansını da rahat bir şekilde gördünüz. Ben son olarak bir de altta size bunları göstermeyi unutmuştum. Bunları da göstereyim. Bakın şu alt kısmı cihazın tekerleklerini görüyorsunuz zaten. Bakın burada yaylı bir sistem. Aynı şekilde şurada ana fırçamız. Şöyle bakın buradan mandal var. Şu mandalları çekerek ana fırçayı da yeniden çıkarıp değişim yapabiliyorsunuz. Bu ana fırçamız zaten bir tane şu sadece küçük tel fırçadan var. Şunlar da aynı şekilde zaten göstermiştim size. Bunlar sensörleri. Hani yüksek eşiklerde mesela merdiveni algıladığında duruyor. Düşmüyor. Hani burada da şu mopun girdiği parça. Şöyle. Tekrardan size şöyle de gösterebilirim. Bakın. Şöyle bakın. Zaten görüyorsunuz tam şekil oturuyor. Şöyle yarım ay şeklinde zaten. Sesi duyduğunuz anda parça oturdu yani normalde. Bunu hani çevirmenize gerek yok cihazı. Koydunuz. Şöyle bakın. Yanında iki klipsi var. Çektiniz. Çıktı. Aynı şekilde tekrar yanaştırıyorsunuz cihazı arkadan. Tık dedim. Tamam. Cihazla ilgili tüm teknik özellikleri de size anlattığımı düşünüyorum. Evet. Bu cihazla ilgili anlatacaklarım da bu kadar arkadaşlar. Bu cihazın temininde bize yardımcı olan 7 Kardeşler GSM Denizli Mi Store'da çok teşekkür ederiz. İncelememizin devamının gelmesi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.